MerekNezo ekranlarından herkese selamlar. Evet, direkt oyunumuza buradan başlıyoruz. Mantis boss'unu challenge edeceğiz. Bakalım. İlk defa giriyorum. <laughs> Okay. Hmm. Okay, okay. Okay. İyileşsek iyi olur. Ohoho! Mahvetti bizi. Mahvetti bizi. Charm broken mı? Ne kırıldı ki? Kırılan ne? Bir şey kırıldı. Hmm. Fragile Greed. Aa, bu daha fazla mora... E, hala mora diyorum ya. Geo toplamamızı sağlayan parçaydı. Peki o çıktığına göre ne takabiliriz? Ne takabiliriz? Bu savaşta bize yardımcı olacak ne var? Shaman Stone. Bu neymiş? Increase... Aa, büyülerin gücünü arttırıyor ama. <clears throat> Long Nail. Bu da kırılırsa gidiyor. Bu da canımızı arttıracak. Hmm, aslında iyileşirken bu işe yarayabilir. Ama bu da çok e, ruh gerektiriyor. Ruhu fazla yiyor. Hmm. Okey. Biz Soul Catcher'ı mı taksak? Şunu da hiç denemedim. Nasıl bir şey bilmiyorum. O da ruha odaklanıyormuş. Fazla ruh yiyor olabilir açıklamaya göre. Bize vurduktan sonra ona hasar vermek için bunu takabiliriz. Bir de tek birlik başka bir şey var mı? Bir. Bir. Bir de bu var. Şu ikisini deneyeceğim. Bakalım. Ah! Çok geç kalıyoruz ya. Ah be ya. Ah. Bu sefer aşağıdan attı. Yapacak bir şey yok. Değiştirip duruyor. Oh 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 oh. Bak. Çok geç ayrıldı.
Yapma be! Aa! Hadi be! İşte bu. Ah be! Hata yapma işte abi. Evet, yüz milyonuncu deneme. Gelin bakalım hadi. Yanlış tarafa kaçtım. Hadi be, hata yapma. Az kaldı. Hadi oğlum. Gel bakalım şimdi. Teke tek bir kapışalım seninle. Ya. Ya işte bu. <laughs> Öyle ayağa kalkarsınız, hazır olda durursunuz. Ee, işte. Bunların derdi neymiş ki abi? Öyle bekleyin beni.
Huh. Vay be. Valla kaç kere denedim, ee, emin değilim. Gerçekten bilmiyorum. Burası nereye gidiyor şimdi? Ee, yok canım, biliyorum yani. Kaç? on beş yirmi kere denemişimdir. Burası bir yere gidiyor belli. Şuradan bir gidelim. Deep Nest. Ha. E, yukarı nasıl çıkarız? Hiçbir fikrim yok. Hmm. Money money money. Bunları toplayalım. Bir dakika. Bu ne be? Ha.
Dancho no morsha.
Cornifer korkmuş. Burada ne işi var bunun? Gerçekten iyi hazırlanmadıysan buradan gitmeni tavsiye ediyorum diyor. Enteresan. Bir harita alalım. Acaba... Ah! Neyi kastediyor? Ne, ne var ki burada? Bu ne? Money. Paracıkları toplayalım. Bırakmam bir tane bile. Nerede o? Düştü bir tane yere. Aha. Allah Allah. Hop. Güzel. Burada bol bol para var. Karanlıkta. Ama e, ışığı almışız iyi ki. Acaba onu mu kastetti? Gerçekten iyi hazırla hazırlanmadıysan. Hani burada işin yok gibisinden. Aa, bur- oraya düşüyormuş burası. Tamam. Öğrenmiş olduk. Hemen iyileşi... Neresi iyileşeceğim? Bu bölümüne gelmiş miydik biz? Fungal Wastes o tarafta. Okey. Şuradan çık çıkabiliriz. Bir dakika. Gel. Böcükler gelmeye başladı artık. <clears throat> Şu tarafa sıçrayacağız hemen. Oh, mis mis paralar.
Ne tarafına geldik? Hmm. Hop. Ya arkadaş. İyileşsek iyi olur. Bir dakika, şurada iyileşeyim birazcık. Çok az iyileşti ya. Yemezler. Aşağıya düşecektik yine. Allah'tan iki kere de ölüyor, uğraştırmıyor. Dingili bingili. Aha. Daha da derine düşmeden buradan çıksak mı, ne yapsak? <laughs> Tırstık. Bir dakika. Tamam, geride bıraktığımız yere bakalım. Buradan aşağıya düşüyor. Hmm. Gelsen oğlum tekrar. Hemen iyileşelim. En azından. İki kere ardı ardına vurunca hemen kaçıyor. Hmm. Gelsin. Hadi be. Sanırım geri dönmek daha kolay olacak bu şekilde takip edeceğimiz için. Şuradan bir gidelim. Okey. Hemen iyileşmemiz gerekiyor. Buradan daha öteye gidemiyoruz. Bir dakika. Yukarıda da bir şey yoktu. Aa, buraya düşüyor. Okey.
Bunların bir yandan sonunun olmaması iyi. Burada sürekli mora... Bak hala morarıyor. Süper. Hemen iyileşelim. <clears throat> Okey, full sağlık. Bank falan da yok burada sanırım. Şuradan bir gidelim bakalım yukarıya çıkmadan önce. Yukarısı Crossroads'a gidiyor olabilir. Yok. Buradan gidiş yok. Belki yukarıdan aşağı düşecek. Şöyle. Okey. Şuna vurabiliyor muyuz? Yok, vuramıyoruz. Ta aşağıya düşürmüyor. Şurada iyileşelim de. Oğlum çok stres oldu. <laughs> Da yoktur inşallah, aynen. Nereye çıkıyor burası? Hmm.
Buraya gelmiş miydik daha önce? Bulunduğumuz yerlerden bir tanesi mi bu? Yani kafana yersin. Hop. Aha, burası buraya düştüğümüz nokta. Evet, ben şimdi geldim, burada dinlendim bir güzel. E, paracıkları da kaybetmedik. Şeye gideceğim şimdi. Bu boss'u kestiğimiz yer var ya. Buranın boss'unu. Oraya gideceğim. Oranın ilerisine bakacağım. Orada çünkü bırakmıştık. Büyücüler falan vardı. Az önce gittim gerçi oraya da. Ee, nereye gidiyorsun ya? Buradan. Buradan mıydı? Aynen. Orası daha ilerliyor mu bilmiyorum. Ee, hop. Ba. Niye öyle bir şey yaptım? Yürü yukarıya. Sanırım burası. Aynen. Kestirmeyi açtım. Hop. Bunların taktiği. Burada şimdi büyücü gelecek. iki üç tane. Banka oturduk çünkü. Money. Kaçmaz. Burada da vardı bir tane. Okey. Problem değil, canımız var. Ruhlarımız da dolu. Teke tek de böyle kapışıp şurayı da açtım. Şuradan yukarıdan dolaşıyorsunuz. Buradan böyle. Ha. Buradan sonrasını bilmiyorum ama. Şimdi bu asansöre binmek istemedim. Bir de en altta bu Royal Waterways var ya, orayı da göstereyim. Bir yardımcı ol- olur musunuz? Bir sonraki bölümde nereden gidelim? Bak ya, ne yapıyorsun? Şuranın alt kısmı var. Oraya gitmemişiz daha. E, gitmiş olsak banka oturunca zaten orası da renkleniyor. Oraya gitmemişiz. Bir de bu e, Deep Nest'in aşağısına gidiliyordu. Oradan da gitmedik. E, şimdi buraya bir bakacağım ne var ne yok burada. Birazdan bölümü sonlandırırım zaten. Ondan sonra e, bir bölüm önce mi? Neredeydik biz, bu kristal böceklerinin olduğu yer şu Şurada bir yerde. Aydınlatıcıyı alıp gitmiştik ya. O bölge sanırım. Oraya mı? Yani siz bir yardımcı olursanız nereden gideceğimiz konusunda sevinirim. Teşekkür ederim. Bak. Allah Allah. Çok mu girdim dibine? Neyse. Sağlı sollu kilitli kapılar gel. Hadi be. Ah, zıplayamadım. Hayda. Abi buraya kadar hiç ölmedim. İnanmıyorum ya. Oh be. Gel. Bu artık üç seferde ölüyor bu arada. Güçlendirdiğimiz için mi acaba bilmiyorum. Süper. Şimdi tekrar yukarıya çıkılabilir aşağı inersek eğer. Ancak. Lan yine mi sen? Buna nefes aldırmayacaksın abi. Nefes aldırdın mı sıkıntı yaratıyor. Faldır küldür gir. Bir dakika, şimdi nereye gidiyorduk biz? Heh. Kestirmeyi de açalım. Hmm. Sol senk. Daha da yukarısı var, bir de bu tarafı var. Neyse, burayı bitirmeden bir yere gitmeyelim. Canımızı dolduralım. iki bin yüz elli sekiz olmuş yine. Ee, alınması gereken, tavsiye ettiğiniz charm var mı, bir şey varsa onları da söyleyebilirsiniz. Burayı kırınca sanırım kırılıyor. <laughs> Yani kırınca sanırım kırılıyor. Burası kırılmıyor. Okey. Bir dakika. Kaçabilir miyim diye bakıyorum. Yaparım. Aa. Asla kırılmıyor. Okey. Benim hatam. Oha, gizli. Hiç de gizli gibi durmuyordu ama hallettik. Bu ne lan?
Hadouken! Oğlum, bunlar bitmiyor mu? Aha, bu ne? Spell Twister. Merak ettim onu takmak. Takmak gerekiyor. Merak ettim de yeni bir şeyler bulduk. Bir iki tane daha. Bir dakika burası. Aha. Camları kırmıyor. Buraya ilk defa geliyoruz. Okey. Boss mu? Deme öyle. <laughs> Boss geliyor şurada. Peki. Bir bölümdeki boss. Belki bölerim bölümleri. Soul Master mı? Aha. Pardon. Okey. Seni de çözeriz. Oh. Okey. Lan tam iyileştik. Ta sonuna kadar gidiyormuş. Peki. Ah be. Çok pis tav oldum ya. Pekala, buradan oraya kadar gitmeyeceğim tekrar. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz.